Bugün ilk üç boyutlu Transformers animasyon serisi olan Transformers Beast Wars'u ve onun önemini konuşacağız. Bu dizinin başarısı ve öncelik ettiği yol sayesinde bugün Transformers Prime ve benzeri serilere kavuştuk. Animasyon konusu ince bir konu. Özellikle bizim ülkemizde ekstra tartışmalı bir konu. Hani Ben on Omniverse'ın animasyonu bile burada tartışma konusu. Ama önümüzde inanılmaz eski bir ürün bulunuyor. Bu doksan altı yılının C G I'ı. Evet, çoğu şey göze eskimiş geliyor fakat inanılmaz limitasyonlu bir zaman dilimi bu. Hani birazcık düşünün, doksanlar Spider-Man'in arada giren C G I sekanslarına ya da Iron Man'in inanılmaz o dandik C G I sekanslarına. Teknolojinin bariz bir şekilde o noktaya gelmediği bir devirde işte bu C G I ile tam bir dizi yapmaya çalışmışlar. Konuya önce animasyonu konuşarak girmek istedim. Çünkü hani ilk göze çarpan o ve muhtemelen en çok yorum alacak konu da bu olacak. Diyorum işte baştan. Dönemine göre devrim niteliğinde bir animasyondu bu. Bir de biz animasyon ve sanat tasarımını fazla ayırt edemiyoruz bence. Şimdi sanat tasarımı serinin genel görünümü, yani kullanılan C G I modellerin eskimişliği vesairedir. Ama animasyon dediğimiz karakter hareketleridir. Ha işte burada bu dizinin hakkını yedirtmem. Dizinin savaş ve dövüş koreografisi muazzam. Animasyon konusunu uzunca tartıştığıma göre yavaştan ana konuya gireyim. Nedir bu Beast Wars? Beast Wars özünde doğrudan seksenler animasyonunun kanonunda yer alıyor. Timeline'deki yeri biraz karmaşık ama anlatınca anlayacaksınız. Şimdi Beast Wars seksenler animasyonun uzak geleceği aslında. Maximal'lar, Autobot'ların, Predicon'lar da Decepticon'ların torunları diyebiliriz. Her neyse efendim, konu genel olarak klasik başlıyor. Cybertron'da enerji kıtlığı vesaire. Predicon'lar bir enerji sinyalinin peşine düşüp dünyanın geçmişine, yani tahminen Mezozoik çağa, dinozorlar çağına varıyorlar. Maximal'lar da tabii ki peşlerine gidiyor. Yani özünde karakterler gelecekten fakat geçmişe gidiyorlar ve serinin yüzde doksan dokuzu geçmişte geçiyor. Çok zor değil aslında anlaması. Fakat karakterlerin gelecekten gelme detayı önemli. Dünyaya vardıklarında bedenleri yoğun miktardaki enerjondan etkileniyor ve bunun için bedenlerini koruyacak bu dünyada sağlıklı yaşayabilen mikroorganizmaların, yani hayvanların kılığına giriyorlar. Hani lore ve bir şeylerin sebebi çok temiz, çok güzel açıklanmış. Hızlıca Maximal'ları, yani Autobot torunlarını tanıyalım. Liderleri Optimus Primal ve hayır, kendisi Optimus Prime değil, onunla bir alakası da yok. Sadece ismini büyük liderden alıyor. Rat Trap grubun sinsi faresi, Cheetor bu dizinin Bumblebee'si olarak kabul edilebilir ve Rhinox da ekibin kas gücü gibi gözüken fakat aslında beyin olan o eleman. Seri ilerledikçe karakterler ekleniyor fakat kemik kadro bu. Optimus Primal'ın karakteri ve lafları bu arada ileride yoğun oranda başka Optimus Prime adaptasyonlarında kullanılıyor. Diziyi izlerseniz anlarsınız. G bir serisine kıyasla çok daha fazla derin motivasyon konuşmaları yapan bir karakter Optimus Primal. Şimdi Predacon tayfa, yani Decepticon torunlarına geçelim. Liderlerin ismi dümdüz Megatron fakat bu karakter de tabii ki orijinal Megatron değil. Bu ismin tam olarak nereden geldiği yoruma açık bence. Şimdi Beast Wars Megatron bir efsane okuyor ve efsanede Megatron isimli bir botun tüm Transformers'ların kaderini değiştireceğini falan fıstık görüyor.
Dizi finalinde Megatron bu efsaneyi gerçekleştirebilecek kıvama geliyor. Yani kendisi direkt kendi okuduğu efsanedeki karakter olabilir ve kendi kendine farkında olmadan ismini vermiş olabilir. Öte yandan efsanedeki kişi dümdüz G bir Megatron da olabilir. Yoruma açık burası. Bu Megatron'u çok seviyorum. Kendi has bir konuşma tarzı ve cidden apayrı bir kişiliği var. Onun dışında Tarantulas var. Bu uşak da ekibin beyni. Onur'a yüksek önem veren Dinobot var. Arachnid karakterine ilham vermiş olan Black Arachnia var. Bu karakterin medya üzerindeki etkisi gerçekten fazla. Waspinator çok fazla seviyorum adamı. Waspinator Terrorize diye takılıyor genel olarak. Komedi karakteri Şamara olanı. Inferno var, gene komedik bir karakter, böyle aşırı emirlere uyan, Megatron'u kelimenin tam anlamıyla bir kraliçe karınca sanan karakter. Terrasaurus ile Scorponok da bok yesin, ne diyeyim, onlarla alakalı çok diyeceğim bir şey yok ama gene iyilerdir, hoşlardır. Şimdi burada ben daha seriyi özel yapan şeyin ne olduğunu doğrudan söylemeden göstermiş olduğum bir bakıma serinin cidden iyi bir karakter işlemesi var. seksenler animasyonu fazla oyuncak satmak üzere kurulu olduğu için sürekli ekranda tonla karakter olurdu ve çoğunun kişilik özellikleri hakkında bir şey öğrenemezdik. Ama burada durum hiç öyle değil. Az ve öz karakterler var. Hepsinde öne çıkan yönleri var. Serinin konu aldığı onur ve şeref gibi temalar olsun, savaşın geldiği kozmik boyut ve dizinin genel Transformers lore'una bağlanıyor oluşu olsun, elimizde cidden çok derin bir yapım var. Bu seriyi en iyi anlatan resim bu olabilir. Animasyon stiline katlanamayıp bırakırsanız serinin sakladığı cevherlerden mahrum kalıyorsunuz. Hadi yavaştan şu derin lore'u bir konuşalım. Şimdi başta bu karakterlerin gelecekten gelmelerinin önemli olduğunu söylemiştim. Hatırlarsanız G bir serisinde Autobotlarımızın gemisi Ark dünyaya çok eski bir dönemde çarpıyordu ve asırlarca Autobotlar uyandırılmayı bekliyorlardı. İşte Maximal'ların geçmişte dünyaya indiği zaman diliminde tam olarak bu. Beast Wars Megatron'un seri içerisinde birkaç kez motivasyonu değişiyor. İlk motivasyonu basit egemenlik hayalleriyken ikinci motivasyonu zamanı kökünden değiştirmek oluyor. Bunu da Ark'a gidip Autobotlar uyanmadan Optimus Prime'ı öldürmeye çalışarak yapıyor. Burada ikonik Decepticon ve Autobotların C G I modellerini görüyoruz. Gerçekten çok destansı bir an. İş Optimus Prime ve G bir Megatron'un sparklarını, yani atalarının sparklarını kısa süreliğine alıp evrimleşmeye kadar gidiyor hani. Tam bir destan yazmışlar, tek kelimeyle bayılıyorum. Sonrasında gene bölümlerin birinde Soundwave'in Ravage'i geliyor fakat kendisi evrimleşmiş, artık konuşuyor falan ve bir Unicorn'dan daha çok şahsına münhasır bir bireymiş gibi gözüküyor. Sonrasında dünyayı tehdit eden bir varlık Unicron'un formuna bürünüyor ve daha tonla şey, hani bu seri tamamen G bir'ın devamı. İzlemenizi cidden tavsiye ederim. Hani direkt ilk bölümdeki Dinobot ve Optimus Primal felsefik çatışmasını görseniz bile serinin yazım kalitesi olarak nerede olduğunu anlayabilirsiniz. Seri çok cesurca ilerliyor. Her yeni sezon botlar çeşitli evrimler alıyor ve ekiplerde radikal değişiklikler oluyor. Çok fazla ekipler arası karakter ticareti oluyor. Seride hiç olmayan yeni karakterler ekleniyor. Cidden inovatif, geniş bir seri. Ve çok net hani en iyi Transformers serileri listesi yapsam kafadan ilk beşe koyacağım bir seri. Adamlar çünkü cidden zor olanı başarmış. Her karakteri önemli ve özel hissettirmiş, hikayeyi ciddi hissettirmiş. Transformers'ın franchise olarak bölümsel hikaye derinliğinin arttığı ilk seri açık ara bu hani bence.
Ve evet, seri incelemesi buraya kadardı. Buradan sonra ufak bir not düşmek istiyorum. Sesim kısıldı arkadaşlar. Hastayım. Bir süredir video yapmaya çalışıyorum. Yapamıyorum. Hem hastalığımdan, ses kısıklığımdan dolayı yani bir kere ses kaydı aldım. Çok kısıktı. Birkaç gün bekledim. Hala daha kısık biliyorum. Hala çok iyi çıkmıyor sesim. Ama yani yapacak bir şey yok. Artık video atmam lazımdı. Onun dışında okul programımız değişmişti. Yani çok erken saatte gidip geç saatte çıkıyordum. Hani dokuz altı çalışıyordum öğretmenlik yaparak ve yorucuydu. Hani hiçbir şekilde video yapacak zaman bulamıyordum. Hani altıda geliyorum eyvallah ama, ama geldiğimde video yapacak enerji falan bulamıyordum. Çok yorucu bir süreçti. Şimdi on beş tatile gireceğiz. Orada da gene gideceğim İzmir'e falan tatil yapacağım. Ama bir şekilde video falan stoklayacağım, halledeceğim bir şeyler. Bunları da belirtmek isterim hani kanalın gidişatı hakkında. O şekilde bebeler, görüşürük ve bye bye.